İnsanın kalbi sevgiyle büyürmüş, belki o yüzden küçücük bir kalbim var. Sadece sevmek yetmezmiş bazen, sevilmediğini hissettiğin zaman anlıyormuşsun. Güzel hayaller kurmak aslında insanı oyalamaktan başka bir şey değilmiş. Yaz gelsin, denizlere gidelim, rüzgarlar bizi birbirimizin yanına atsın. Hepsi boşmuş. Unutulsun gitsin geçmişte olanlar, Bu düşüşlerimiz yeniden ayağa kalkmak için olsun. Yağmur bize istediğimiz güzel günleri anlatsın. Geçmişteki yenilgilerimiz gelecekteki zaferlerimize ulaşsın. Önümüzde dağlar gibi duran zorluklar dümdüz olsun, kolaylaşsın. Anlaşılmamaktan, kalbimizi yalan yere yormaktan, pireyi deve sanmaktan vazgeçelim. Her şeye baştan başlamak gibi bir istek var bende. Yeniden inanmayı mümkün kılacak güzel şeyler olsun istiyorum. Hayatı bir kenara bırakmak, kendimi unutmak istiyorum. Ben en çok da seni sevmek istiyorum.